Sayın seyirciler, Avrupa Birliği Bakanı ve Baş Müzakereci Volkan Bozkır Helsinki'de. Bozkır'ın ziyaretinin gündemini Türkiye'nin A B'ye katılım süreci oluşturuyor. Bozkır, Finlandiya Parlamentosu Başkanı Eero Heinäluoma ile görüştü. Volkan Bozkır, Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun Macaristan ziyaretine eşlik ettikten sonra Finlandiya'ya geçti. Bakan Bozkır'ın Finlandiya temaslarının gündemini Türkiye'nin A B'ye katılım süreci oluşturuyor. Bozkır ilk olarak Finlandiya Parlamento Başkanı Eero Heinäluoma ve üyelerle bir araya geldi. Ana konusunu Türkiye'nin A B'ye katılım sürecinin oluşturduğu görüşmelerde Finlandiya'nın Türkiye'ye verdiği desteğe vurgu yapıldı. Ayrıca Türkiye'nin bu süreçte karşılaştığı zorluklara ilişkin değerlendirmeler Avrupa İşleri ve Dış Ticaret Bakanı Lenita Toivakka ile de görüşecek olan A B Bakanı Bozkır, Finlandiya Dışişleri Bakanı Erkki Tuomioja ile ortak basın toplantısı düzenleyecek.